Erzincan'ın yüksek kesimleriyle Bayburt merkezde kar yağışı görüldü. Bayburt-Trabzon sınırındaki yaylalarda karla bütünleşen evler görsel şölen oluşturdu. Önceki yıllara göre kar yağışının az olduğu Erzincan ve Bayburt'ta dün akşam saatlerinde aralıklı başlayan kar yağışı sabah saatlerinde de görüldü. Kar yağışı Erzincan'ın yüksek kesimlerinde Refahiye ilçesinin köyleri ve Çayırlı'da araziyi beyaza bürüdü. Öte yandan Meteoroloji 12. Bölge Müdürlüğü ekiplerince yapılan son değerlendirmeye göre ülke genelinde hava parçalı ve çok bulutlu geçecek. Gece ve sabah saatlerinde yer yer sis ve pus hadisesiyle birlikte buzlanma ve don olayı görülecek. Bölgede hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde seyredeceği, rüzgarın doğulu yönlerden hafif, zaman zaman orta kuvvette eseceği bildirildi. Erzincan ve Tunceli çevrelerinin karla karışık yağmur ve kar yağışlı geçeceği tahmin ediliyor.
Kar yağışı güzel gidiyor. Şu an rahmet bereket yağıyor. Kış soğuk malum. Yani.